Merhaba arkadaşlar, ben T R S Bilgisayar'dan Mertcan. Bugün sizler ona In The Chamber'ı oynuyoruz arkadaşlar. Hoş geldiniz arkadaşlar. Serimiz hayırlı uğurlu uğurlu olsun arkadaşlar da. Ha, bu sonsuzluk mu? Yok, tamam. Serimiz hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Hoş geldiniz. Ee, şu adamı da da daldım mı? Öldü. Şu adamı da öldürdüm mü? Tamam. Oo, iyi oynuyoruz arkadaşlar. Mini games arkadaşlar. Çekeyim dedim. Uf, vuramadım. Gel buraya sen, gel. Kaçmak yok burada. Aa, beni öldürdü. Skor tablosunda varım canım. Helal olsun. Bana helal olsun bana. Helal olsun bana. Helal olsun bana. Helal olsun. Helal. Aa, vuramadım. Bir tane daha var. Aa, bir de bitti. Öleceğiz arkadaşlar büyük ihtimalle, evet. Neyse, üçüncüyüz. Hadi birinci olalım. Ana, eğlendik lan. Allah Allah. Eğlendik mi arkadaşlar? Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar. Hemen part iki yapıyorum arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadar değildi. Anasını satayım ya. Sonuncu saldırı var. Baksana ne yazıyor. Neyse arkadaşlar, part ikide de daha beraberiz arkadaşlar. Evet, döndük arkadaşlar. Döndük. Oyunumuza döndük arkadaşlar part ikide. Öleceksin evlat. Öleceksin. Kaçma. Abi ne hemen öyle yapıyorsun ya. Kimi öldürsen öldü. Aa, vuramadım arkadaşlar. Adam öldürdü. Kaç ay? üç ay kaldı arkadaşlar. Öyle bir oyunmuş. Öldürdük bunu arkadaşlar. Uuu, adam da bize vurdu. İki ay kaldı arkadaşlar. Bu oyunda yerden oynama yok bence. Aha, adam ok çekerse öleceğiz. Öleceğiz zaten. Öldük. İki hak, bir hak kaldı ve iki hakmış arkadaşlar. Aa, ok yok.
Aa, öldük arkadaşlar. Öldük. Görüşürüz arkadaşlar. Abone olmayı, abone olmayı unutmayınız. Like atmayı unutmayınız arkadaşlar. Yine video çekeceğim. Aynısı ikinci bölümün part iki değil ama. Aslında YouTube öncelikle arkadaşlar. Hadi görüşürüz.